Evet arkadaşlar, bir meme ameliyatımızı daha bitirdik. Gayet de güzel oldu. Bu hastamızda meme küçültme ve dikleştirme işlemi gerçekleştirdim. Oldukça büyük bir memeydi. Hastamız DD kap giyiyordu. Yani Türkiye ölçüsüyle 100 bedenlik bir sütyen giydiğini söylüyordu. 100-105 giyiyormuş. Şu anda 85-90 ölçülerinde bir büyüklüğe geldi. Bakın böyle bastırdığımda bile artık memenin sarkmadığını, dik olduğunu, üst polün tamamen dolu olduğunu, resmen protezli gibi. Bakın hiçbir şekilde yana kaymıyor. Aşağı doğru gitmiyor. Orta birleşim hattı, yani ortasının yakınlığı birbirine daha düzgün. Yatış pozisyonunda bile yanlara doğru yayılmıyor meme. Her iki memeden yaklaşık 1 kiloya yakın doku çıkardım. Oldukça güzel oldu. Süt bezi kanallarını korudum. Duyusunun sinirlerini korudum. O yüzden herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Ameliyatımız da yaklaşık olarak 1 saat, 1 saat 10 dakika civarında bir süre içerisinde bitmiş oldu. Gayet güzel, gayet başarılı. Eskisiyle arasındaki farkı görünce zaten çok daha rahat anlayacaksınız. Dren kullanmadım. Morluk yok. Herhangi bir şişlik, ödeme söz konusu değil. Ve hasta bir günden sonra taburcu olabilir. Hatta aynı gün bile taburcu olabilir. Hiçbir sakıncası olmaz. Ve yarın bile işine gücüne başlayabilir. Tabii bir 3-4 gün sonra kontrole çağıracağım. Onun dışında herhangi bir problem söz konusu değil. Gördüğünüz gibi sonuç ortada. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Baş.
Evet, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum hocam.
Nasılsınız? Bir anlatın bakalım.
Çok teşekkür ederim. Zaten favorimdiniz. Çok gelmek istiyordum size.
Hı hı.
Geldim, çok da memnunum. Zoru atlatmışım. Kolayı kalmış. Zoru buysa kolayı daha iyidir. Yani hiçbir şey hissetmedim ağrısızı. Gayet mutluyum, huzurluyum. İyi ki de size gelmişim. İyi ki de sizi tanımışım. İyi ki de size yaptırmışım.
Teşekkür ederim. Kaç saat oldu şimdi ameliyattan çıkalı?
Ben teşekkür ederim. Kaçta çıktığımı henüz bilmiyorum hocam. Ben farkında değilim.
4 saat falan oldu. 4 saat.
4 saat mi oldu?
4 saat oldu.
4 saate çıktı.
Aa, çok iyiyim yani.
Evet.
Çok iyiyim.
Tamam efendim.
4 saate çıktı.
Peki ayağa kalkın desem kalkabilir misiniz?
Tabii ki kalkabilirim.
Hadi bir.
Kaldırdılar zaten beni.
Tamam, siz de bir kalkın. Kendi başınıza kalkın. Bakın kimse yardım etmeden.
Tamam, kalkayım hocam.
Bakayım nasıl hissedeceksiniz.
Evet.
Şu ayağınızın ayakkabılarını vereyim.
Tamam, ben alırım hocam.
Heh, tamam efendim.
İyi ki de size gelmişim.
Okey. Nasılsınız şimdi?
İyiyim.
Başınız döndü mü birazcık?
Birazcık başım döndü sadece ama ağrım falan yok yani, gayet iyiyim.
Uzun süre. Peki kolunuzu hareket ettirebilir misiniz? Yukarı kaldırın. Ağrısızı var mı?
Yok, şu an iyiyim.
Şimdi saçınızı tarayın desem tarayabilir misiniz?
Deniyorum şu an. <laughs> Bakacağım yapabilir miyim? Ya evet, yapıyorum.
Evet. Evet. Şimdi daha önceki göğsünüz kaç bedendi? Kaç kap giyiyordunuz?
Ben daha önce 90B kullanıyordum.
Hı hı.
Efendim.
Omuzlarımda zaten çökme oldu benim.
Geliyor mu?
Çok ağırlık yapıyordu.
Sen ablanı görmeyecek misin?
Sırtımda otururken şöyle bir eğrilik hissediyorum. O kadar artık bana ağırlık vermişti ki.
Hı hı.
Şimdi iyi duruyorum. <laughs> Daha yeni, çok yeni ama hani hafif hissettim. Hafif kalktım. Zorlanmadım zaten.
Hı hı.
Hocam ben size sorayım, kaç beden yaptınız? <laughs> Öyle diyeyim o zaman.
Yani şöyle söyleyeyim, göğsünüzü iki beden küçülttüm.
Öyle mi?
Evet, iki beden küçüldü.
Ha.
Zaten göreceksiniz.
Hı hı.
Artık o eskisi gibi büyük omzunuza asılan sütyenleri giymek zorunda değilsiniz.
Evet.
Sadece spor yapacağınız zamanlarda
Sütyen kullanabilirim.
sütyen takın ki onlar çünkü hani koştuğunuzda falan göğsünüz en azından sallanmasın o anlamda.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında sütyen kullanmasanız dahi gayet dik, genç kızlığınızdaki güzel memeleriniz gibi olacak.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Komşularım buradaydı. Geldiler ziyaretime. İnan hepsi gördüler.
Evet.
<laughs> Çok beğendiler. <laughs> Herkes çok beğendi yani. Ben henüz aynadan bakamadım ama hani bakacağım, çok beğenmişler.
Evet.
Silikonlu gibi duruyor diyorlar.
Kesinlikle öyle oldu.
Ha, çok beğendiler. Teşekkür ediyorum hocam. İyi ki de sizi tanımışım. İyi ki de size gelmişim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Haftaya görüşmek dileğiyle tekrardan.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hakkınızı helal edin.
Sağ olun.